Halledin artık.
Yazmışlar ki.
Konuyu halledin. Şu konu çok uzamaya başladı. Bak bu konuyu hallediyorsanız halledin. Ben delirirsem gelirsem ikinizi de vururum.
Baba önce yandakinden başla.
Hayda.
Ben yardımcı olurum sana.
Sen ne konuşuyorsun kardeşim bu adamın arkasında? Bu adam sana ne yaptı?
Sen hayırdır oğlum, benim daha önce ne iş yaptığımı falan mı açıkladın? Ha?
Baba herkes biliyor ya.
Yakup. Sana bir şey diyeyim mi? Biraz daha konuşmaya devam edersen anamı bacımı katıyorum.
Bu arada Yakup selam.
Anam avradım olsun. Seni bu İstanbul'da barındırmam bak. Yemin ediyorum sana.
Baba sen niye o yollara girdin? Onu söylüyorum.
Ee, bak ya- yayında bir şeyler açıklamışsın. Ben seninle aşağıda kafede bir şeyler konuştum, tamam mı? Ben sana nasihat verdim. Abi gibi konuştum. Yanında oldum. Benim daha önce ne iş yaptığımı falan mı bir şeyler sallamışsın galiba. Eğer biraz daha devam edersen seni o Sefaköy, o Armoni Park'ın orada var ya.
Babacığım.
Anam avradım olsun barındırırım seni orada bak.
Baba boş lafa geç geç. Gazla mı çalışıyorsun?
Seni yemin ediyorum barındırmam çocuk.
Sen gazla mı çalışıyorsun? Onu söyle.
Ee, çocuk evine bırakacağız. Evine götürmeye korkuyor bizi. Anladın mı? otuz kilometre ileride bıraktırıyor.
Yalana bak, yalana bak.
Seni bulurum ama.
Sen var ya çok çok iş çeviriyorsun.
Seni harbi bulurum ama.
Sen harbi iş çeviriyorsun ya.
Senin o ananın babanın hatırına sana üzüldüm ben. O yaşlı adamların hatırına üzüldüm sana.
O, ondan oyun yaptın değil mi? Yanımda ayrı, kamerada ayrı. Sen var ya sen.
Sana bir şey diyeyim mi Yakup?
Hı.
Biraz daha sallarsan, biraz daha devam edersen anam avradım olsun seni bulurum çocuk. Seni anam avradım olsun bulurum seni.
Gel lan misafir ederim ben.
Bak bir
Tamam,
Ya beyler
daha
tamam gel mis- misafir ederim, ne olacak?
problem ne abi? Ne oluyor ya? Problem ne? Kaç yaşında adamsınız?
arkamdan bir daha konuş, bir daha farklı bir şey söyle.
Şov yapıyor.
Bak sana yaptım.
Konuşan belli belli. Sen
Kaç yaşında
Sana ben o kadar
konuşuyorsun.
adamsınız beyler?
iyilik yaptım bak. Sana ben harbi iyilik yaptım ama bak sana harbi iyilik yaptım ben.
Tamam ben de iyilik yaptım.
Bir daha arkamdan salla, seni bulmasam orospu çocuğuyum, tamam mı?
Baba sen sallıyorsun sen.
Bak hayatımda ilk defa küfür ettim kendime. Yakup benim canımı sıkma, tamam mı kardeşim?
Dur dur. Baba sen üstüme oynuyorsun. Prim istiyorsan söyle. Niye oyun arkamda koy?
Oğlum senden ne prim kasacağım oğlum, üç yüz beş yüz izleniyorsun lan. Ağlıyordun oğlum. Gecenin bir yarısı bana yazdığın günü unuttun mu lan?
Baba sen cana şükret cana. Cana şükret cana cana. Sen ne oyun yapıyorsun?
Ya baba, baba
Oğlum
Vallahi sen kendi geldin.
saçmalamayın.
sinirleneceğimi sen mi bana öğretiyorsun lan?
Sen kendin geldin. Cana şükret babacığım.
Oğlum gecenin beşinde çaresiz bir şekilde bana yazdığın günü unuttun mu lan? Emre abi ne
E sen çağırdın
Yakup,
olursun yardım et bana, destek çık diye.
beni. Gel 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 istiyorum diye. Sen çağırmadın mı? Yok gel şu kamerada oynuyor gel.
Yakup, Yakup.
Ben de dur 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 konuşmaları gösteriyorum.
Evet.
Ben mi çağırdım seni?
Evet sen çağırmadın mı?
Tamam.
Gel geldi.
Bekle bekle.
Her gün çağırdı.
Yakup bak yeni linçten kurtardık seni.
Bu hep böyle.
Yeni linçten
Hep
Bekle bekle
kurtardık.
böyle yapıyor. Hep böyle ya.
bekle bekle.
İlla bana oynuyor.
Yakup,
Arkadaşlar ben dün özür dileyerek ne olursunuz O Ç T V dedim ya, yazmayın. Dayı O Ç T V lan bu.
Bak.
Lan harbi bildiğiniz lan.
Görüyor musun? Bu böyle dön işte mikser mikser. İnce çalışacak.
Yakup, Yakup.
Can bekle, konuşmaları açıyorum bekle. Bekle konuşmaları açıyorum.
Mikserlik sever bu.
Ben çağırdım ha seni, bekle.
Tabii sen çağırdın. Her gün geliyor.
Bekle.
Yakup Baba gel.
Dayı her yerden engellemiş beni ha, görüyorsun değil mi?
Oturalım.
Her yerden engellemiş beni.
E baba oyun çevirenlerle iş yapmaz Yakup Baba. Tanımıyor musun Yakup Baba'yı?
Sen oğlum ne kadar nankör bir adammışsın lan. Harbi diyorum, ne kadar nankör bir adamsın ya.
Sen gel ona git buna git oyun oyna.
Hayatımda, hayatımda böyle bir şey görmedim kardeşim.
Sonradan sonra ben oluyorum. Ayıp ya.
Ya
Çok ayıp.
Anam avradım olsun böyle bir şey görmedim.
Yakup, Yakup. Sen ne dedin kardeşim? Ben linçlerden kurtuldum. Sen niye linç yemeyi seviyorsun oğlum bu kadar manyak?
Babacığım Emre üstüme oynuyor diyorum hala anlamıyorsun.
Ya dayı neyini oynayayım dayı sabaha kadar.
Oğlum ne üstüne oynuyorsun? Sen adamın arkasından konuşmuşsundur durduk yere.
Baba dün dün üst arkamdan sallıyor. Yayında bana geliyor.
Dayı sabaha kadar, sabaha kadar ne olursun yayını kapatma kardeşim diyen benim. Sabaha kadar yanı, bak beraberiz diyen benim.
Doğru.
Yanında olan benim.
Tamam.
Destek çıkacağım derken tövbe aşağı, ben kendim destek değil. İnsanlar tarafından destek gelecek, merak etme. Ya dayı bana hediye atan adamlara böyle yapıyorsun.
Tamam da niye şov yaptın?
Gidin diyordum dayı, karşıya gidin diyordum ya.
Niye?
Oğlum ben niye sana sallayayım Yakup?
Tamam da niye şov yaptın? Ben dedim ki adamla açıklama yaptım. Güvenlik bana yardım etme dedim. Hemen ortaya saldırıyor. Sen güvenlik misin?
Ya ucubeyi konuşmayın baba ya. Ben de delilendiririm ha şimdi. Bahsetmeyin o ucubeden.
Kardeşim o adam... La oğlum o adam sana destek çıkmadım. Ya dur Can, olay onun öyle değil dayı.
Hayda.
Oğlum
Tamam çıktı diyorum. YouTube'da çıktı. TikTok'ta yardım etmedi bana.
Tamam eyvallah kardeşim.
ne diyor biliyor musun? Adam diyor beni aramadı diyor.
Anlamıyor ki bu.
Adam diyor benim hatırımı halimi sormadı diyor. Sen kimsin oğlum adam halini hatırını sorsun senin?
Sen kimsin kardeşim? Ona buna, buna git, buna git.
Niye yazıyorsun oğlum bana o zaman sürekli?
Sen niye prim istiyorsun? Niye? Hem güvenlikten hem candan.
Niye beni arıyorsun lan o zaman? Beni niye arıyorsun oğlum?
Tamam da sen niye her yer herkese prim istiyorsun?
Sakin beyler, sakin. Beyler sakin.
Dur dur. Beni niye beni niye beni niye sürekli arayıp yanıma gelmek istiyordun?
Biraz kendin ol, düzgün ol.
Niye?
Tamam. Baba sen oyun yaptın. Ben de oyuna inandım. Bilseydim böyle şov yaptığını gitmezdim.
Ya ne oyunu yaptın?
Yaptın diyor ya.
Çok oynuyor bu. Hem
Günlerce destek çıktım ya.
Oğlum bu adam senle, bu adam Emre senle YouTube videosu mu çekti?
güvenliğe gidiyor hem sana.
Hayır. Bu adam seninle video
Evet.
Hayır abi.
çekmedi. Bir şey yapmadı.
Hayır.
Ne primi kastı senden? Ne prim?
Dayı ben Instagram'da beni paylaş paylaş hiçbir şey demedim.
Tamam da beni niye kötü gösterdin o gün? Güvenliği söyledim.
Oğlum orospu çocuğusun o yüzden, anladın mı?
Aa, sen de miksersin mikser.
Abi.
Hain T V'sin oğlum.
Sen o çelik yap yap.
Bak dayı, bu adama bir kişi sallar tamam dersin.
Devam et. Ayıp.
İki sallar tamam dersin.
Bu çelik yapıyor işte.
Dayı görüştüğü bütün adamlarla kavga ediyor. Demek ki bu adamda sıkıntı var, anladın mı?
E oyun çevirirsen tabii kavga ederim. Niye oyun çevirdin? Ben benim gibi dürüst olamadım.
Oğlum görüştüğün bütün adamlarla sıkıntı yaşıyorsun.
E senin gibi işte oyun yaptın. Yok onu oynadım, bunu oynadım böyle. Ben oynadım mı yok. Oynamam ben. Derim adam adam.
Senden nasıl bir prim kastım ben? Senden nasıl bir prim kastım? Söyle bakayım.
E baba her gün geliyorsun. Yok eve gel. Yok yayın yaparız. Yok etiketleri yaparız. Böyle. Ben yaptım istemedim.
Dayı.
Ya.
Dayı, Yakup.
Al uyarı alıyorum. Geliyorum.
Çok oynuyor. Hı.
Kanka gerek yok yani.
Uyarı alıyorum. Uyarı alıyorum.
Anladın mı? Arkadan konuşmaya hiç gerek yok.
Geleceğim geleceğim bekle. Yakup.
Bence de bence de. Beyler gerek yok.
Kaç yaşında
Sen de iyi.
Emre.
adamlarsınız baba yani konuşma.
Kabul etmiyor, kabul etmiyor. Kabul etmiyor.
Ban yedi. Emre ban yedi.
Ben bir şey so- müsaadenizle bir şey Can bir şey sorabilir miyim eğer müsaadenle?
Tamam.
Yakup ben üç gündür yokum biliyorsun. Ee, konunun ne olduğunu bilmiyorum. En son bildiğim kadarıyla ben şöyle gittim. Siz Emre ile siz şeyden dolayı anlaşamadınız.
Sen varken işte.
İsmini zikretmek istemediğim yakışıklıyla e, sen onu istemediğin ve ben Can'ı tercih ediyorum dedikten sonra mı bu olaylar buraya geldi?
Heh. Y'den dolayı. Evet. Ha, evet, evet. Döndü. Şov yapıyor. Yok beni hedef gösterdi. Kardeşim ben hak yemem. Hak hukuk biliyorum. Maneviyat da bilirim. Dedim ki bana destek yapmadı.
Ama şeyden bahsediyor dayı. Şimdi sen o adamla aynı masaya oturdun ya, bir anda kötüledin yani. O da ayrı bir şey yani.
Kötülemedim baba, yalan söylemesen. Dedim ki iyi adam dedim. İşinde gücünde. Bana YouTube'da yardım etti. Allah razı olsun da dedim. Ama YouTube, TikTok'ta Emre yardım ediyor. Bana etmedi. Bu. Niye bunu ortaya atlıyor, beni bana saldırıyor?
Bu mu yani mevzu bu mu? Sana X kişi yardım etmedi, Can sana yardım etti.
He he bu bu.
Bütün mevzu bu mu?
Evet. Bunu uzatıyor işte. Yok diyor sen döneksin.
Peki sen o adamın arkası... Ben şimdi konuyu bilmediğim için yorum yapmayacağım. Küfür ettin mi sen o adama?
Kime?
Emre'ye küfür ettin mi?
Yok etmedim. Hiç etmedim.
E o zaman biz bu konuyu konuşamadık ki.
Üstüme o sallıyor o prim için. Prim için üstüme sallıyor işte. Yok güvenliğe sattı bunu sattı.
Ya oğlum prim ne katsın adam, manyak mısın ya?
Sana ne kardeşim?
Ne prim oğlum? Prim verim değil de dayı siz yani bu arkadan konuşma muhabbetleri saçmalamış yani ya.
Tamam. Tamam He. Üstüme sallıyor. Kardeşim benim yayınıma niye saldırıyorsun? Bozuyorsun chatimi.
Sen de onun arkasından konuşmuşsun, o da işte saçmalamışsınız yani. Niye böyle bir şey oldu?
Kabul etmiyor. Diyorum ki güvenlik de "Aa, benim aramda. Sen niye atlıyorsun? Yok diyor yanlış yaptın. Ona ne güven kardeşim? Ona mı düşüyor bu?
Ya şimdi arkadaşlar ne olursa olsun arkadaşız biz burada.
Yok diyor şımardı etti. Ona mı kaldı şımardı?
Ben Can en son en son mevzu buydu diye hatırlıyorum.
Evet o o.
Çünkü benim yayınımda da onlar anlaşamadılar, konuşmadılar.
Hı hı.
Ee, şey Yakup ben o güvenlikte bir daha P K atmayacağım dedi. Orada bir sorun yaşadınız.
Evet atmıyorum da zaten.
Sonrasını bilmiyorum bak.
Atmıyorum.
Ne desem yalan olur.
Zaten güvenlikle P K atan Emre Emre.
Bilmiyorum. Çok haberim yok.
Git bak. Ben hiç atıyor muyum?
Ya yok yok P K atıp atmaman değil. Ee, hani sen aynı masaya oturdun ya o adamla. Sonra o adama bir şey dedin.
Tamam. Tamam bir şey demedim. Dedim ki aynı masada Allah razı olsun. Emeği oldu, katkısı oldu dedim. A- İşinde gücünde dedim. Kötü küfür de etmedim. Bir şey de demedim. Ama ya YouTube'da yardım etti, TikTok'ta etmedi dedim. Gerçekten etmedi. Hep ya Emre'ye destek, Emre'ye destek. Bana yaptığımı yok. Hem gerçeği söyledim, yalan mı söyleyeyim?
Ya bu anlattığında ben Emre'yi dinlemediğim için bilmiyorum.
Ne?
Eğer Emre'ye küfür ettiysen kanka haksızsın.
Hayda. Sen ne diyorsun güven kardeşim? Sen de boş yapma ya.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Anlamıyorsun.
Yakup bilmiyorum.
Olayı anlatıyorum işte. Diyorum güvenliği tuttum diye kudurdu. Yok güvenliği sattın diyor bana. Yalan
Güven araya girme
Oğlum.
söylemem mi?
dayı harbi. Don Lastiği gibi girme dayı araya, dur bekle de.
Ha, tamam ben karışmıyorum. Ne? Bilmiyorum, ben konuyu bilmiyorum.
He. Yani can kardeşim bu niye böyle dönüyor her dakika?
Konuyu bilmiyorum.
Görüyorsun değil mi?
Ya dayı boş muhabbet ya oğlum. Ne bu boş boş şeyler konuşuyorsunuz, kavga ediyorsunuz, manyak mısınız?
Evet.
Ortada hiçbir
Her gün de bana saldırıyor.
Emre ama Emre'ye illegal demişsin.
şey yok dayı.
Niye öyle bir şey dedin ki adama?
Aynen dayı oralara girme boş ver.
Bak bak Yakup bir şey söyleyeceğim. Yanlış. Adama niye illegal diyorsun? Bunlar hoş şeyler değil ki.
Baba o niye benim her şeyimi anlatıyor? Yok diyor yardım ettim, şöyle ettim, durumu böyle şöyle her şeyi anlattı. Ben anlatmadım gene.
Can ben hiç üç gündür yokum, konuya hakim değilim,
Yani ben
Ben de
bilmiyorum.
evet benden izin de almadı.
kanka ben girmiyorum bile ya. Ben hiç girmiyorum. Giriyorum kavga ediyorum.
Abi hiç ben ilk defa duyuyorum üç gün önce bunların sorunları.
Evet. Yani masada o konuştuğumuz masada kalır. Sen niye yayında anlatıyorsun?
Bak şimdi üç gün önceki sizin mevzunuz sen Can'ı seçtiğin için Emre ile işte ona bir şey söylediğin için Emre de sana dedi ki yakış güvenliğe bir şey söyleme.
Evet.
Ben bunu biliyorum.
Aynı.
Ama sen ona illegal millegal küfür müfür etmişsen kanka bunlar hoş şeyler değil.
Yok küfür etmedim kanka küfür etmem ben. Dedim ki illegal çeviriyor dedim bir şey demedim gene. Ama o masada her şeyi anlattı.
Ama o bak, bak kral bunlar doğru şeyler değil. İllegal çevirmek. Biz burada arkadaşız. Ne olursa olsun bunlar hoş şeyler değil. Yüzüne söyle.
Aynen arkadaşının açığını söyleme kanka.
Bak bak Can da burada. Abi bak ben de tartıştım onunla şeyden yakışıklı. Biz yüz yüze çıktık dedim gel yüz yüze konuşalım. Doğru bir şey değil abi bak bir sorunuz varsa yüz yüze konuşun. Yani sonuçta ne gerek var arkasından böyle
Evet e,
<clears throat> Oğlum o da
şeyler.
tamam da niye bana saldırdı?
o da bel altı vursa ben derdim yani.
Yanlış yaptı.
Kanka bel altı vurma diye ama sen bel altı vurdun. Anladın mı?
Yani Can kardeşim niye bana saldırıyor ki? Hakkı yok. Yok bana diyor şımarmış, etmiş. Ona mı kaldı? Ben hep böyleydim. Şımardı diyor bana. Kötülüyor. Öyle bir şey var mı ya?
Dayı muhatap olmayın o zaman. Bundan sonra yapacak bir şey yok dayı.
Evet.
Konuşmayacaksın dayı.
Bak konuş.
Neyse.
Yani çünkü kavga ediyorsunuz kanka. Aynı ortamda bulununca olmuyor yani.
Olmuyor. Horto da yanlış yaptı. Salladı. Horto dedim affet dedim bak kardeşim yanlış yapabilir. Yok yanlış yaptı. Ayağına sıktı etti. Kardeşim hata yapabilir. Ama affet.
Emre bu senin hesabın mı lan?